Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Ben gayet iyiyim. Bugün on beş bin üçü üç yapacağım ve bunu sizlerle paylaşmak istedim. O yüzden kayıt aldım. Gördüğünüz gibi on dört bin dokuz yüz seksen altı. Evet, son on dört maç. Evet, bunu kayıt almak istedim. Bu arada kanala abone ve like atmayı unutmayın. Hedefimiz Creator, yani beş bin abone olmak. Evet, ben buraları biraz maç gireyim. Hatta ilk maçı size gireyim. Randomlarla gireceğim ya. Yani şu anlık, e, arkadaşlarım oyunda değil maalesef. Ay, e, olsaydı çekerdim. Neyse. Evet, kim geldi? Bizim takıma Dynamike Surge. Tamam, iyiyim. Karşıya aslında biraz yenebilme şansımız var. Bir de biz iki atıcıymışız. Abi şu Fang bizi yiyecekmiş gibi hissediyorum ya. İki atıcıyla. Şöyle biraz sıkalım. Hadi lan, hadi lan Dynamike. Şöyle şu Fang'i kessek. O, o ultiyi doldursa Dynamike de ikimizi keser. Aa, sıçtık. Vallahi sıçtık. Oğlum bizim Surge ne yapıyorsun la? O ya vallahi çay kahve de getirek. Sen hiç yorma kendini. Boş ver ya. Ya senin o vallahi kökten. Ya ben oraya korumuşum. Atıcısın. Sıksana işte. Sık sık. Çok küfür edesim var. Videodayım diye etmiyorum. E, gol yedik. Evet, o oraya gitmedi. E, evet. İçimizden geçtiler bu iki ran. Arkadaşlar, randomları seven biri var mı? Vallahi ya, bu ne ya? Ya oynayış yok adamda. Böyle çok hızlı giriş yaptım. Abone ve like atmayı unutmayın. Tekrar tekrar söylüyorum. Hedefimiz Creator. Neyse ben buraları keseyim. Bayağı. Son bir üç maç kalsın böyle. Yani on dört bin dokuz yüz doksan yedi, evet. Öyle olunca geleyim. Evet arkadaşlar. Ben biraz kastım bunu. Ee, şu anda on dört bin dokuz yüz doksanız. Hadi devam ediyoruz. Ee, random girdim. Bayağı kaybettim. Sinir oldum artık. Yanıma adam çektim. Neyse biz devam edelim. yedi maç sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, bayağı kastık. Şu anda on dört bin dokuz yüz doksan yedideyiz. Evet, son üç maç. Hep bunu da sizle yapalım. Evet, girelim şimdi. Biraz zorlandık. Bayağı random gireyim dedim sonrasında. Bıraktım o takımı. Ee, biraz kaybettik onlarla. Çıldıracağım ya. Kaybedip kaybedip duruyorum ya. Oğlum oyna lan Lu. Şuna sık. Şuna sıktık.
Şunu şöyle bir kere daha şuna bir kere vuramadım. Şuna şöyle. O birini kutuya alsam var ya, ultraya atacağım onu. Dur dur, Maisie alabilirim ya. Dur yok yok, bekle bekle. Dur bana bana atsın. Ben hop hop sol sağ hop şöyle atayım. Atamadım lan. Ya kol kol ya. Hay ben böyle işin. Dur, atamayacaklar. La oğlum nasıl içeriden çıktı onlar? Bug oluştu çıktılar ya. Siz bir durun. Size biraz vurayım ya. Ah be sıçtık. <laughs> Ya kaybetmeyelim. Vallahi çıldıracağım ya. Dur bizim Lu, dur, dur, bizim Lu sinirlendi herhalde. İper miper attı böyle. Şöyle atayım ona, belki gol atar. Şöyle attım ben direkt böyle. Oh be. Vallahi çıldıracağım ya. Dur. Nerede? Evet hemen şöyle alalım. Dur. Şöyle keselim, ağzını burnunu kırdım. Hadi lan onu alması lazım. Sıçtık. Evet bir saniye bekleyin. Evet geldim. Ya çıldıracağım ya. Mal mal kaybediyoruz. Hadi son iki maç kaldı ya. on dört bin dokuz yüz doksan sekizim. Bu da evde de bayağı misafir var yani. O yüzden değişik sesler gelebilir. Az önce kalktım bir su içtim. Vallahi abi bir yarım saattir uğraşıyorum ya. Sırf şu on maç için. dokuz yüzlerde girdiğim için biraz zorlanıyorum. Aslında zor olmaması lazım da seviyeler de çok düşük ya bak. Yarın kaldırıyor oğlum, yarın kaldırılacak bu karakterler. Vallahi kurtulacağım ya. Anasını sattığımın karakter. Çıldıracağım anam, çıldıracağım artık, kazanalım ya. Yeter yeter. <laughs> Sen bir dur. Ben şöyle bir kafana sıkayım şöyle. Ya oğlum. Dur hala vurabilirim. Dur şöyle bir tane daha. Bizim adam verelim. Tamam gol gol gol. Abi bu mod ne, bu mod ne kadar kötü ya. Abi hokey modu vardı, çok iyiydi ya. Bilenler bilir. İki gün önce gitti ama. Hokey modu.
Abi şu anda bu video akşam çekiyorum ve hala misafir var. Ya gidin artık yani, istemiyoruz abi. Dur, bizim adama şöyle bir pas. Attım o. Vallahi çıldıracağım ya. Sabahtan beri bununla uğraşıyorum. Dur kaç oldum? Hadi on beş bin üç yüz üç geliyor. Son iki maçmış lan. Tamam hadi gidelim. Son iki, evet, bunları sizle yapacağım. Kaybetsem bile e, kesmeyeceğim buraları. Ne geldi? Dynamike Leon. İyi. Evet, yeneriz ya büyük ihtimalle. Herhalde. Büyük ihtimalle yeneriz yani. Şöyle sıktım. Tamam, o da öldü lan oğlum, beni niye dondurdun? Bizimkisi ultiyle atacak mı? Atmadı, direkt gol attı. Evet iyi. Hadi bu maçı kazanırsak son maç. Bunu kazanırsak son. E, bu arada abone ve like atmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Ha, bu arada çok fazla abone istiyorum çünkü artık Creator'ı alalım yani. Şunu hapse atayım. Hapse hapse. Hapse dediğim de aksesuar yani. Evet. Abi bir tane daha aksesuar var. İyi ya, ben bitti zannediyordum. Şunu hemen şöyle tamam mı? Bizimkisi bitirdi lan. Vallahi oynuyor oynuyor ha. Ya ben çok bir şey yapamıyorum ya. Çünkü bu karakterin seviyesi çok düşük olduğu için yani hiç vurmuyor neredeyse. Evet şu an bakıyoruz. Evet. on dört bin dokuz yüz doksan dokuz. Son maça girdik. Evet, on beş bin üç yüz üç yapacağım. Kolay değil bu arada. on beş kere üç üçte kazanmak demek bu. on beş bin. Yani bence az değil yani. Ya mesela bir tane arkadaşım vardı. yüz bin kupa. Kendisinin on bin mi ne üçü üçü var. Ya diyorum nasıl kastın diyor. Tek hesaplaşmada pusarak kasmış çoğunu yani. Yani kupasına göre bakmayın yani, çoğu bot. Neyse şunu vurabilirsek artık. Şöyle falsolu vur. Bu da bu falsolu vuruyor. Bayağı iyi aslında, iyi bir karakter de. Tutturması da zor yani ama falso olmasına rağmen. Şöyle bir. Ama gol olur mu? Oldu. E hadi kazanıyoruz. Hadi. Hadi. Vallahi bitiyor. Anasını. Aha aldım. Şunu şöyle sık. Dur bizimkiler destek destek. Lan keşke atmasaydın ona. Lan ona atmayacaktın lan, ona niye attın ya? Ona niye atıyorsun abi, ben ne yapıyorum burada? Biz adamlıkta saymıyor mu sana? Aha dur lan, bari şeyliği aldım içeri. Onu almazsa bittik. Bittik biz. Bittik bittik bittik. Yeter lan.
Böyle bir şey olamaz ya. Bu telefon titreşimde kalmış lan, dur. Biraz kötü şey oluyor çünkü. Of demiş o da. Yapacak bir şey yok. Ha, e, telefon titreşimde kalmış da onu şimdi kapattım. Ben bir sıkarken hep böyle titreşiyordu. Bu da e, videoya yansıyor galiba. Onun için kapattım. Jackie Fang. Abi bu Fang ne kadar sıkıntı ya. E bak o hala titriyor lan. Niye böyle oluyor? Az önce neyi kapattım ben? Dur ya dur. Maç sonu bakarız şimdi. Şunları bir yenelim. Oğlum sen bir dursana. Sen bir dur. Hadi bizimkisi alması lazım lan. <laughs> Oğlum lan oğlum dur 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 dur. Vallahi öldürme. Vallahi bak ben sus, susuzum ben. Abi biz nasıl maç kaybediyoruz ya? Oğlum. Ya dur. Prime'ı açıyorum bak. İzleyin. Direkt gol geliyor. Oğlum bir kere vursam. Abi abi vallahi şaka yaptım. Vallahi şaka yaptım ya. Ya niye ciddiye alıyorsun abi? Ben şaka yaptım. Oğlum Prime Prime falan bir şey yok yani. En iyisisiniz abi. Hadi at golü sen. Attı. Abi bu videoda on dakika oldu ya. Dedim herhalde beş altı dakika sürer bitiririm videoyu. Yok abi illahi uzayacak. Şunu sık kafasına kafasına. Oğlum bir al hiper at. Bana ver. Oğlum bana ver dedim Allah'tan. Attım. Oh vallahi kaç saattir uğraş, kaç saat değil de işte. Bir yarım saat kırk dakikadır uğraşıyorum bunun için. Of. on beş bin, tam on beş bin. Bence güzel oldu ya. Evet, yarın canlı yayın açacağım bu aşamalı da. Onu da söyleyeyim. Bir efsanevi sonra bir master olur. Bir master'a kasabilirim. Ya master da ustalar yani. Deneyeceğiz ya. Yarın biraz kasacağız böyle bir iki saat falan. Ee, neyse abone ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.